Allah utandırmasın diyoruz.
Ya Allah.
Nice şubelere. Ya Allah Bismillah. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Dalında taptaze ürünler Biçen Market'te, gelsene.
Mahallemize geldiğiniz için teşekkür ederim.
Saf kasa fiyatlarında her zaman düşük olan geçerlidir. Gelsene.
Semtimize hoş geldin Biçen.
Et biçenden alınır. Gelsene.
Kaliteli mal, hijyenik, herkesi davet ediyoruz.
Buradan alışveriş yapıyoruz zaten, yakına geldi, mutluyuz, memnunuz yani.
Güvenilirlik ve temizlik, hijyen konusunda çok hassaslar.
En hesaplı ürünler Biçen'de. Sen de gelsene.
Semtimizde market yoktu. Market açılması çok güzel bir şey.
Tepeci'ye biçen lazımdı. Biçen geldi, biz de geldik.